Merhabalar, evet kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere on bir Nisan iki bin yirminin enerjisini anlatmak üzere karşınızdayım efendim. Biliyorsunuz artık kanallarıma abone olduğunuz için, yorum ve beğeni yaptığınız için teşekkür ediyorum. Ve efendim yeni yeni videolar her daim yükleniyor. bir, pardon on ve yirmi arasındaki Nisan'ın enerjisini yükledik. İzlediniz mi? Ve Nisan ayını da izlemeye halen devam edin. Çünkü Nisan'ın henüz yarısı bile olmadı. Evet efendim, şimdi hemen günün olumlamasına geçiyoruz. Hep bir kargaşa çıkıyor, gözüme ilişiyor. Hep bir kargaşa. Nedir bu kargaşa? Hadi bakalım. Sihirli bir el dokunmuşçasına maddi manevi sorunlar çözülüyor. Enerjiler tıkandığı zaman evren çözümü kendiliğinden yapıyor. Çünkü enerjilerin akışta kalması gerekli. Bu nasihat kısmıydı. Şimdi olumlama kısmına geldik. Ben sadece olumlu düşünerek, sevgide kalmayı başararak en büyük sihiri yapıyorum. Bu marifetimle birlikte bir bütün olarak hareket ediyor ve sıkıntılarımı aşıyorum. İşte böyle de güzel bir kart çıktı. Evet, hiç sihri bozulmasın, maddi manevi her şey kendiliğinden çözülecekmiş efendim. Hemen geçiyoruz. Bu arada özel danışmanlık almak isterseniz biliyorsunuz ki WhatsApp numaram bu videonun altında. Evet, şimdi hemen efendim bakacağız bakalım sevgili Koç. Mücadele. Değnek yedilisi. Fakat sen mücadeleyi seversin, Mars'sın sen ama mücadelede sen üstün oluyorsun. Adaletle ilgili mücadelesi olanlar da çok güzel bir teklif alıyorlar ve cesaretli olmalarını öneriyor kart onlara. Güzel bir teklif geliyor bugün. Ee, ve bakın bazen ben hani güllük gülistanlık kartlara hep dikkate alıyorsunuz. Ama burada mücadele dediğim zaman diyorsunuz ki mesela ben bugün çok iyi geçirmedim. E, e, geçirmediğiniz zaman ne oluyor? Demek ki o gün mücadeleci bir zaman geçiriyorsunuz. Bunu da unutmayın. Bakın her söylediğimi de unutmayın lütfen. Zaten çok güzel bir teklif çıktı burada. E, bunun altında da dörtlü değnek çıkmaz mı? Bakın güzel bir dörtlü değnek kutlamayı anlatır. Bu mücadelenin adalet için verildiğini anlatır ama siz başarılı olacak mısınız? Adalet için verilen bu mücadelede sevgili Koç burcu, yani bir konu adaletli biçimde çözülecek demektir. Şimdi geldik efendim boğa burçlarına. Sevgili boğa burcu, çok güzel haberler var. Olumlu, niyetli haberler. Bakın karıştırıyorum, adalet çıkıyor.
Ve sevgili Boğa burcu, bir kutlama yaptığın gibi değnek şövalyesi çok güzel de bir teklifin geldiğini gösteriyor. Ve kalabalıklar içinde de bir teklif alabileceğini gösteriyor. Sosyalleş diyeceğim de ortam biraz sıkışık. Senin de bir işin adaletli bir şekilde çözülecek ve güzel haberler alacaksın. Bakın, adalet her şeyin başıdır. Sadece sabit fikirli olma. Çünkü sabit fikirliliği de gösteren bir kart. Hadi bakalım, şimdi geldik İkizler Burcu'na. Dörtlü değnek İkizler Burcu bir çatı altında gayet güzel ve e, böyle olumlu güzellikler yaşayacaksın. Anılardan gelen bir e, hediye, bir nasihat olabilir ama bu senin çok işine yarayacak ve burada da güzel haberleri anlatan bir kart gördüğümüz zaman hareketlenme başlamış. Size olumlu güzel haberler de gelmiyor değil, hatta başlamış geliyor. İkizler, fazla açmak istemiyorum biliyorsunuz, hani her zaman böyle bir korku var içimde benim. Evet, geldik efendim Yengeç Burcu, İmparator kartı çıktı. Adalet, bugün adaletli bir şekilde bir şeyler çözümlenecek. Kılıç Kralı, güzel e, kararlar vermelisin, mantıklı kararlar vermelisin. Güzel de bir kupa prensi teklif ya da olumlu, bu olumlu olan bir olay da demektir. Yani illa teklif deyince hemen e, iş teklifi olabilir, aşk teklifi olabilir ama senin beklediğin veya da beklemediğin güzel olumlu bir olayın da oluşacağını gösteriyor. İmparator da devlet demektir. Devletle ilgili işler, devletten yardım e, ya da böyle hani büyük e, amirdir, memurdur, böyle kişilerle muhatap olabilirsin. Geldik efendim sevgili Aslan Burcu. Dörtlü değnek, sen de evinde yuvandaymışsın. Para prensi çıktı, para dörtlüsü çıktı. Para dörtlüsü, bakın hep imparator çıkıyor. Karıştırıyorum. Devletle ilgili yine işler ve sağlamlık, baba babayı anlatır ve evimizde, yurdumuzda sağlam olmayı anlatan bir kart. Ve burada e, dediğim gibi para dörtlüsü çıktı. Biraz böyle bakış açında parayı tutayım ya da işte kötü günler gelebilir korkusu olabilir sende. Bu da yine biz ne diyoruz? Hiç önemli bir konu değil. Bu seninle alakalı. E, bakın burada kılıç ikilisi de kararsız kalmışsın ama imparator ve şu dörtlü değnek zaten bayram sevinci gibi güzel bir sevinç kutlamayı anlatıyor. Ummadığın bir şey güzel sonuçlanabilir. Hadi bakalım Başaklar, sevgili Başak.
Dörtlü değnek. Evet, biraz soğukluk yaşıyorsun ama Başaklara bir sürü kart çıktı. Bakın şunlar kutlama, terfiler, ödüller. Yani arkadaşlarınla telefonda kutlarsın. Yani illaki tabii ki ortam şimdi buluşmaya müsait olmasa da. E, fakat sen bir yere gitmek istiyorsun. Bakın burada Kılıç Prensi var. Yani güzel bir teklif alıyor Başaklar. Değnek Kralı da e, ateşlerden bir insan, büyük bir insan, amirdir, memurdur. Gene böyle kişilerle muhatap olabilir, yardım alabilirsin, danışman olabilir. Bugün sertlikten kaçıyoruz, soğukluktan kaçıyoruz. Şu değnek dörtlüsünün keyfini çıkarıyoruz. Yani hanemizde ya da iş yerimizde mutluluk demektir bu. Yani mutluluk ama e, sertlikten kaçının. Bakın orada bir savaşa giden şövalye çıkmış. Çok soğuk olmayın, değil mi? Sıcak olun Başaklar. Hadi bakalım, geldik şimdi terazi. Mücadele çıktı. Farklı bir yerden alalım bakalım. Burada sekizli değnek çıktığı zaman ben çok seviyorum. Çünkü bu çıktığı zaman olumlu haberler yola çıkmış geliyorlar, size de ulaşıyorlar. Mücadeleniz devam ediyor. Bunda bir şey söyleyemeyeceğim ama burada e, bakın kılıç şövalyesi, değnek kraliçesi, bunlar hep muhatap olacağınız insanlar, aklınızdaki insanlar ya da arkadaşlarınız. Herkes bir mücadelede, senin mücadelen güzel haberlerle sonuçlanacak. Yani E, mücadelede evet sen üstün gelmişsin, çok fazla bastırma terazi. E, hani böyle rahatlık, rahattaysan eğer hele hiç hiç e, kontrolsüz enerjiye girme. Evet, gelin de efendim Akrep Burcu, Değnek Prensi, güzel teklifler. Evet, biraz bunalımı yenmiş, artık daha bir rahat olacak akrepler. Bunalım, hastalık vardı. Bir de aslan, yay, koç kadınları, kadın figürlere dikkat edin ve efendim babayla ilgili işler ya da imparator baba demek, demektir, devlet demektir, patronlar demektir veya devletten gelen yardımlar demektir. Bakın hep imparator çıktı, yine güzel kararlar çıkabilir. Bugün bilmiyorum yani nasıl kararlar olabilir ve bizi de etkileyebilir. Akrep burcu imparator mantık kararları demek ve sen mantık kararları alıyorsun. Fazla bakmıyorum. İnanın ki olumsuz ve çok kötü çıktığı zaman biliyorsunuz toparlayamıyoruz. Hadi bakalım yaylar. Yay yıldız gibi parlaman çıktı. Yıldız, sağlık. Bak ab hayat e, suyundan içeceksin. Hadi bakalım yay burcu ve yükselen yaylar. Burada senin bakış açında ölüm kartı çıkmış. Evet.
Ee, bir hayat, yani bir bir şeyi bitirme, hayat demeyelim buna, bir şeyi bitirme, yeniden başlama gözüyle bakıyorsun ve hayatı değiştirmeyi düşünebilirsin mesela. Ve değnek prensi de sana yardımcı olacak bir kişiyi anlatabilir. Aa, bir de kutlamalar çıktı, çok güzel bir kutlama çıktı. Burada kalabalıklar içinde sevgi, mutlu, dolu bir kutlama yapabilirsin. Yıldız yıldız üstüne, yıldız yayların üzerine ve yükselen yayların, çünkü bugün yıldız hiç çıkmadı, ilk defa yaylara çıktı. Tamam, ölüm kartı da çıktı ama ölüm kartı dediğimiz gibi bir yeni bir şeylerin başlangıcı demektir. Geldik Oğlak. Sevgili Oğlak, bir çektik iki geldi. Biraz soğukluk varmış hayatında Oğlak ama bakın kestiğim yerden hadi dedim. Bakın bu zaten güvenli gelecek kartı. Üç olanağın varmış. Güzellikler. E ama İmparatoriçe bolluk bereketi anlatıyor. Jüpiter sizin burçta, kilo almaya eğimli olabilirsiniz. Dikkat edin. Ya da hamilelik istiyorsanız İmparatoriçe tam zamanları diyor. Yani veya isteyebilirsiniz. Ya da e, bu da ne söylüyor biliyor musunuz? Sizin değnek e, değneklerin ası size böyle bir ilahi yardımın geleceğini, gökyüzünden bir elin uzanacağını gösteriyor sevgili Oğlak. Bugün güzel. Hadi bakalım Kova burcuna geldik sevgili Kova burcu. İmparatoriç şey pardon para dokuzlusu, para onlusuna bir adım kalmış. Zaten eteklerinde paralar olan harika bir insanı gösteriyor. E, papağan güzel bir e, haberi gösteriyor ve burada bakın bugün hep mücadele imparator, mücadele imparator, kova burçları da mücadele ve baba imparator çıktı. Anılardan bahsedebilirsin, anıları konuşabilirsin. Kova burcu anılarda kalmanı istemiyorum. Bunu bu kadar söylüyorum. Yani anıların güzel olanlarını saklayabilirsin ama hepsini de alıp da bir tarafa böyle yığma. Ee, onların arasında e, çünkü olumsuz olanlar da olabilir ve sen e, böyle sıkılabilirsin. Yani artık geleceğe bak sevgili Kova burcu. Yeni bir hayat var çünkü sana. Hadi bakalım balık burcu geldik. Balıklar Joker kartı çıktı. Ee, kılıç beşlisi, kılıç beşlisi çıktığı zaman ben biraz fazlasıyla bir tartışma ya da bir yerlere gidecekmişsiniz sevgili balıklar. Bakın kendiniz çıktınız. Bu da anılar kartı. Yeni bir hayat, anılar çıktı. Geçmişten birileri size nasihat verebilir, bir hediye verebilir. Bakın anıları göstereyim önce. Bir hediye alabilirsiniz.
Ve burada kupa şövalyesi de size böyle bakın kısmetli güzel bir buyurun. Huzur, barış, güven ve ilk aşk demektir. Hadi bakalım, yeni bir şeyler var balığın hayatında kıpraşan. Ve o gözle bakıyorsun, bir yenilik olsun istiyorsun. O yenilik de geliyor efendim. Ama bu arada bazıları da sana kıskançlık duyabilir, zalimlik yapabilir. Bu Bu kontrolsüz enerjiden bir anda çıkıyoruz ve yeniye doğru gidiyoruz. Bakın videonun başında sevgili Balık Burcu olumlu düşünmeyi, e, olumlamayı vermiştim. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.